Merhaba arkadaşlar, Hatsan Gemi hisse analizi için karşınızdayım istek üzerine. Şimdi çok fazla veri olmadığı için H dört grafiğinde analiz yapmak istiyorum. Öncelikle impuls yaptıktan sonra bakın bu bölgede bir formasyon vermiş bize. Bu formasyon kırılmış, bir alçalan takoz formasyonu yapmış. Takoz formasyonu kırıldıktan sonra yeni bir impulsa kalkmış ve şimdi geldiği bölgede bakın burada bir expansion yüz baktığımızda, yani A B C D formasyonu baktığımızda henüz buraya ulaşmamış. Fakat şimdi yükselen impulsumuza Fibonacci extension baktığımızda neredeyse yüz yirmi yedi nokta iki seviyelerine hemen hemen gelmiş görünüyor. Fakat henüz dokunmamış. Dokunmak zorunda mı? Tabii ki hayır, ama dokunsa en azından bir düzeltmeye gidebiliyor diyebilirdik. Fakat şöyle bir durum var. Şimdi şunu silelim. Bakınız bu tepe, yani burası bizim için önemli bir direnç bölgesiydi. Şu an destek görevini gördü. Niye? Çünkü üstünde kapanışlar var. Yeni bir impuls yaptı. Şimdi eğer bu yeşil bölge altında, yani bu kırdığı direnç destek görevini görüyor. Eğer bu destek altında kapanışlar gelirse hisse biraz düzeltme yapabilir. Yani bu yükselen impulsun, bu impulsun düzeltmesini yapabilir. Şimdi özellikle otuz sekiz nokta iki seviyesinin yetmiş altı otuz olduğunu görüyorum. Ve bu bölgede bakın burada yeni bir destek kanalı daha var. Ben buraya fiyat etiketini atayım arkadaşlar. Düşüşlerde takip ederiz. yetmiş altı otuz. Şöyle, evet. Şimdi özellikle bakın bu bölgeyi incelediğimizde dört saatlik grafikte aynı zamanda bir dönüş formasyonu olduğunu görüyorum. Bakınız bir omuz baş omuz formasyonu mevcut. Henüz kırılmamış. Bakın şöyle yaklaştırayım. Henüz omuz baş omuz formasyonunun boyun çizgisi kırılmamış. Şöyle net göstermek istiyorum. Orada takılıyor şu an. Yani kırılırsa arkadaşlar bu omuz baş omuz formasyonu hedefe gidecekse, giderse Bakınız, neredeyse altmış bir nokta sekiz düzeltme seviyesine kadar, Fibonacci seviyesine kadar düşüş gelebilir. altmış üç otuz seviyesine denk geliyor bu. Buraya hemen bir fiyat etiketini koyalım biz. Düşüşlerde yine takip edelim. Yani düşecek demiyorum arkadaşlar. Eğer omuz baş omuz formasyonu kırılıp aktif olursa, hedefine varacak olursa ve otuz sekiz nokta iki retracement seviyesi, yani bu Fibonacci seviyesinin otuz sekiz nokta iki düzeltme seviyesi tutmaz ise, çünkü burası aynı zamanda önemli bir destek kanalı, hem Fibonacci seviyesi hem destek kanalı tutmazsa altmış üç otuza kadar inme ihtimalimiz, düzeltme yapma ihtimalimiz mevcut. elliye de tutunabilir tabii ki. Ama şu var arkadaşlar. Yani bakınız, şöyle çizmek istiyorum. Hisse çıktığı andan itibaren bir impuls yapmış, düzeltme yapmış, e yeni bir impuls yapmış. E şimdi bir düzeltme gitmesi gayet e, mantıklı olur diye düşünüyorum. Şimdi aynı zamanda şu yükselişe, bu da gözümüzün önünde bence durmalı. Destek çizgimiz, bakınız dipleri birleştirdim. Tabii bu biraz daha aşağıda kalıyor ama yine de grafiklerimizde bulunmasında fayda var arkadaşlar. Şimdi e, düşüşlerde takip etmemiz gereken, dediğim gibi e, formasyon aktif olduğunda yetmiş altı otuz önemli. elli seviyesi olan altmış dokuz seksen beş seviyesi önemli ve en önemli seviye altmış üç otuz seviyesi arkadaşlar. Yükselişlerde ne yapabilir? Şimdi eğer omuz baş omuz formasyonu aktif olmazsa, henüz aktif değil arkadaşlar. Yani bu impuls yükselmeye devam eder ise, şimdi buradaki yükseliş hareketinin ne dedik ee, en başta? yüz yirmi yedi nokta iki seviyesine dokunmadığını söyledim. Burada da bakın yüz nokta bir, yüz seviyesi aynı zamanda psikolojik dirençtir arkadaşlar. yüz seviyesi çok çok önemli. Üstüne basarak söylemek istiyorum. Hem tam sayı psikolojik direnç hem de yüz yirmi yedi nokta iki extension seviyesi. E sonuçta bu impulsta yorulmuş olacaktır diye düşünüyorum. Eğer buradan yükselmeye devam ederse. Zaten buradan kalkıp bu bölgeye gelirse R S I'de da uyumsuzluk oluşur arkadaşlar. Evet, bu hissede söyleyeceklerim bu kadar. Bir düzeltmeye ihtiyacı var gibi ama henüz bölgedeki dönüş formasyonu aktif değil. Şu an bu formasyonu takip etmemiz gerekiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.